Arkadaşlar merhaba, F seksen projemizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Aracımızın tamamen söküm işlemlerini bitirdik. Aracımızın şimdi kaporta işlemleri için sanayiye gidiyoruz. Hadi hep birlikte sanayiye gidelim. Evet arkadaşlar, çekiciden aracımızı indirdik. Rally Oto kaportaya geldik. İlhami ustamız bize daha önceden M iki ve M dörtte de yardımcı olmuştu. Bu projemizde de bize destek olacak. Şimdi İlhami Usta'ya sözü verelim. Bakalım bu araçta bize neler yapacak. Onlardan bahsetsin biraz.
Arkadaşlar merhaba, Rally Oto Kaporta İlhami Usta ben. Öncelikle arka çamurlukları keseceğiz. İki arka çamurluğu keseceğiz. Çamurlukları dışarı aldıktan sonra iç davulmaz ve podya saclarını kesip bunları dışarı doğru, yani M üç modeline çevirmek için dışarı alacağız. Daha sonra çamurlukların montajını yapacağız. Maşbel kaplamalarını değiştireceğiz. M üçe çevrilecek. Ön kaputu değiştireceğiz. Ee, aynı zamanda sağ sol çamurluklar değişecek. Ön panel, e, tampon demirleri, ön tampon bağlantıları değişecek tabii ki. Daha sonra tavanı keseceğiz. Tavanı puntalarından orijinal bir şekilde ayıracağız. Yine karbon fiber e, tavanımızı montaj yaparak, yapıştırma ve vidalı montaj yaparak işimizi bitireceğiz.
Arkadaşlar merhaba. Aracımızı sanayiden dükkanımıza getirdik. Yaklaşık beş gün gibi bir süre içinde kaportasını tamamen bitirdik. Arka çamurlukların montajını yaptık. Karbon tavanımızı taktık. Ön çamurluklarımız ve karbon C S kaputumuz. Evet, neden karbon fiber tavan ve kaput kullandığımıza da gelecek olursak, hem estetik olarak çok daha güzel hem de daha hafif olduğunu düşündüğümüz için kaput ve tavanımızı kullandık. Jantlarımızdan bahsetmek gerekirse B M W'nin orijinal M Performans ekipmanı olan Frozen Gold C S jant. Önler on dokuz inç, arkalar yirmi inç jantlarımızı da getirdik. Jantları Frozen Gold seçme sebebimize gelecek olursak eğer, araca uygulayacağımız renk. Tamamen jantlarımızla aracımızın renginin uyum sağlayacağını düşündük ve aracımıza uygulayacağımız renge gelecek olursak da daha önce ülkemizde denenmemiş bir renk. Bir sonraki bölümde aracın size rengini paylaşacağız. Renk tahminlerinizi lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.